Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ali ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evet kıymetli kardeşlerim, çok kıymetli Lâlegül TV ailesi. Eğer kabul buyurursanız şu mübarek günde Kurban Bayramı'nda da evlerinize misafir oluyoruz. Hepinizin Kurban Bayramınız mübarek olsun. Kestiğiniz veya keseceğiniz kurbanlarınızı Rabbim Celle Celaluhu efendim kabul buyursun. Kendisine yaklaşmaya da vesile eylesin. Tabii efendim Zilhicce ayının onun da başlayıp 4 gün devam eden Kurban Bayramı bugünlerde İslam ümmet tarafından efendim kurban kesilmesi vesilesiyle Kurban Bayramı ile efendim isimlendirilmiştir. Tabii Kurban Bayramı denince de aklımıza ne geliyor? Yani İbrahim Aleyhisselam geliyor, İsmail Aleyhisselam geliyor, değil mi? Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin emriyle İbrahim Aleyhisselam'ın efendim oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek istemesi, onun da buna razı olması ve ikisinin de efendim teslimiyet gösterip bu teslimiyetlerinin ve sadakatlerinin karşılığı olarak Allah tarafından fidye olarak bir koç ihsan edilmesi ve onun kurban edilmesinin hatırasını taşıyor. Böylece ne oluyor? Kurban kesmek iman hakikatinin bir efendim abidesi halinde efendim yükselen bu muazzam hadisenin anma töreni olarak İslami vecibeler arasına da efendim katılmış oluyor. Evet, kurbanlar kesiliyor ama Mevlana buyurdu bakın, Estağfirullah, la yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâlu takva. Onların yani kurbanlıkların, o kestiğimiz kurbanlar var ya, ne etleri ne de kanları kesinlikle Allah'a ulaşmaz. Velakin sizden ona ancak takva ulaşır. Yani Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin emri böyle. Biz de ne yapıyoruz? Allah'ın emrini yerine getirip kurban kesiyoruz. Mevla ne buyurduysa o. Kes dedi mi keseceğiz. Koş dedi mi koşacağız. Otur dedi mi oturacağız. Yap dedi mi yapacağız. Yapma dedi mi yapmayacağız. Evet. Çünkü biz Müslümanız ve özellikle Kurban Bayramı'nda da İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetini hatırlamalı. Zaten Müslüman da teslim olan, neye teslim olan? Allah'ın emirlerine ve nehiylerine teslim olandır. Rabbim Celle Celaluhu bizi böyle efendim Müslümanlardan eylesin. Bu şekilde teslim olmak nasip eylesin. Ve kestiğimiz kurbanları da kabul buyursun. Kendisine yaklaşmamıza vesile eylesin. Tekrar hepinizin kurban bayramınız mübarek olsun. Rabbim çok bayramlara sevdiklerimizle, dostlarımızla, iman üzere, İslam üzere, sıhhat üzere, afiyet üzere ulaşmak nasip eylesin. Amin.